Evet sayın seyirciler, Başaran Juniors HADDİNİ BILBAO maçı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Güzel bir maç olması dileğiyle. Şimdi Ahmet geçemedi. Korner kullanacak HADDİNİ BILBAO. Umutcan kullanacak korneri. Yerden gönderdi Ahmet. Ahmet de top hala geriye döndü. Uğur. Uğur uzun gönderdi içeriye doğru. Özkan uzaklaştırdı. Sonrasında Yakup'a vurdurtmadılar. Kaleci Mehmet'te kalıyor top. Orada karambol sürüyor. Erdem aldı şimdi topu. Tekrardan Erdem. Özkan. Özkan uzun gönderdi, out. Ahmet. Yakup. Bıraktı Umutcan. İçeriye doğru. Erdem saklıyor topu. Ahmet, özür dileriz. Bir şut Ahmet'ten ve gol! 1-0 oldu durum, Ahmet'in golü, HADDİNİ BILBAO önde, tebrik ediyoruz. Ahmet, özür dileriz. Bir şut Ahmet'ten. Özkan. Metin. Yakup'ta kaldı top. Yakup sıyrılamadı. Ahmet yine vurdu dışarıda. Özkan. Özkan yerden gönderdi. Batuhan kesti topu. Ahmet. Umutcan. Umutcan vurdu dışarıda. Erdem. Şimdi Ali aldı topu. Ali de top hala. Erdem şimdi. Erdem içeriye. Gol pozisyonu iyi kestiler orada, ikinci pozisyon Hadi. Mükemmel kurtardı. Korner kullanıldı şimdi. Bir şut. Hadi. Korner. Evet, Erdem kullanacak korner vuruşunu. Erdem ve gol! Erdem'in golü sayın seyirciler. 1-1 durum, tebrik ediyoruz. Topu çaldı Alp, Hadi. Çıktı son anda ikinci pozisyon ve gol! Alp çok dikkatli orada aldı topu, attı sayın seyirciler. Başaran Juniors 2-1 önde. Umutcan. İçeriye Yakup. Ahmet. Batuhan. Gol. Korner kullanıldı. Bir şut uzaklardan dışarıda.
Umutcan uzun gönderdi. Özkan vücudunu koydu. Özkan uzaklaştırdı topu. Top yükseldi Erdem. Erdem saklıyor topu. Erdem dengesini kaybetti. Top HADDİNİ BILBAO'da Mustafa. Mustafa sıyrıldı. Orada riskli hareketler. Şimdi Erdem kaptı topu. Dar açıdan vurdu. Hadi yine kurtardı. Sonrasında Hadi'de kaldı top yine. Hemen eliyle başlattı Yakup'a doğru. Top yükseldi. Şimdi Ali ortaya. Umutcan aldı topu. Güzel pas. Batuhan geçemedi. Tekrardan Umutcan'la top hücum devam ediyor. Umutcan'dan sağ tarafa doğru. Ahmet güzel kurtardı. Umutcan içeride bomboş. Pas kötü orada. Batuhan'a pas kötü. Batuhan şimdi yakaladı. Batuhan içeriye doğru göndermek istedi. Olmadı. Metin. Geriye döndü Özkan. Özkan uzaklaştırdı. Orada Alp koşuyor. Vücudunu kullandı orada. Uğur out. Umut. Sağ tarafa Ahmet. Ahmet içeriye doğru Yakup önünde buldu. Yakup vurmadı. Gönderdi bir şut ve gol. Gol sayın seyirciler. 2-2 oldu durum. Tebrik ediyoruz. Özkan verdi pasını. Şimdi Erdem. Zübeyir topu almak istiyor orada. Aldı. Pas kötü. Ahmet. Ahmet kurtardı topu. Ahmet araya çok iyi bıraktı. Batuhan. Batuhan geçemedi orada. Umutcan gönderdi içeriye. Yakup. Yakup bekliyor. Yakup çizgide, oyun devam ediyor. Sıkıştı top orada. Tellerde mücadele sürüyor. Korner kullanacak şimdi. Yakup gönderdi içeriye doğru. Vuramadılar. Şimdi out. Metin vurdu. Uğur'dan döndü. Alp döndü geriye Erdem. Erdem'den Zübeyir'e. Zübeyir çizgide. Batuhan çaldı topu. Şimdi Özkan. Özkan vurdu. Mükemmel vurdu. Hadi kurtardı. Orada mücadele var. Alp. Erdem. Pas geçmedi. Umutcan dokundu. Ali koşuyor. Yakup süratli. Yakup. Ali kaydı orada. Korner. Hayır, top oyunda sayın seyirciler. Top oyunda. Alp.
Özkan. Şimdi Metin. Başaran Juniors'a top hala. Ali. Erdem içeriye gönderdi Metin. Vurdu kafayı. Uzaklaştırdı orada Uğur. Zübeyir riske girmedi. Kurtardı topu. Metin. Zübeyir tekrardan. Özkan. Özkan vurdu Hadi. Sonrasında tek yumruk orada uzaklaştırdı. Uğur topu aldı. Orada Batuhan Uğur'a göndermek istedi. Uğur'un baldırına çarptı top. Hızlı hücum şansı kayboldu. Şimdi Alp. Alp vurdu sol ayak, korner. Korner kullanılacak. Yerden gönderdiler. Erdem bomboş. Kötü kötü vurdu orada, out. Ahmet. Ahmet ortaya. Şimdi Mustafa. Mustafa gönderdi. Erdem'den döndü top. Özkan. Alp. Uğur kapattı orada. İyi yerde. Uğur sonrasında topa bastı. Şimdi Ahmet'te top. Mustafa. Umutcan. Umutcan iyi gönderdi Yakup'a. Yakup. Tekrardan orada güzel paslaşmalar. Dar açıdan bir şut ve gol. Değil sayın seyirciler. Bizim açımızdan gol gibi gözüktü burada. Out. Alp ayağından biraz açtı. Mustafa girdi kademeye. Umutcan. Umutcan sağ tarafa. Ahmet içeriye tek pas. Mükemmel paslaşmalar. Umutcan tekte vurmadı orada. Gole çok yaklaştı HADDİNİ BILBAO. Şimdi Mustafa. Tekrardan Umutcan. Umutcan açık alanı Ahmet'e gönderdi. Ahmet yine vurmadı. Yakup dar açıdan vurdu ve gol. Yakup'un golü sayın seyirciler. HADDİNİ BILBAO önde 3-2. Tebrik ediyoruz. Yakup'un golü 3-2 oldu durum. Zübeyir. Özkan. Ali. Özkan. Özkan kurtardı şimdi topu. Oyun devam ediyor. Özkan. Özkan araya doğru gönderdi. Mustafa doğru yerde orada. Verdi pasını Umutcan. Tekrardan Mustafa. Güzel paslaşmalar. Umutcan. Ahmet. Ahmet. İçeriye. Umutcan. Mükemmel paslaşmalar. Direkten döndü top. Gol olsaydı efsane bir gol olacaktı. Şimdi Ahmet. Erdem. Alp. Alp araya çok iyi gönderdi. Hadi çıktı. Hadi yine çıktı orada, uzaklaştırdı. Şimdi Erdem. Erdem içeriye doğru. Defans doğru vurdu kafayı. Tempolu başladı maç. Oradaki müdahaleyi faul diyor hakem. Uğur'un golüyle 4-2 oldu durum sayın seyirciler.
Mehmet uzaklaştırdı orada. Alp. Alp uzun gönderdi Özkan. Özkan içeriye doğru Ali. Ali topu almak istiyor. Ali. Ali güzel hareketler. Sonrasında defansın müdahalesi. Korner. Şimdi Zübeyir. Umutcan. Umutcan vurdu Mehmet. Ve gol sayın seyirciler. Korner bir anda kullanıldı. Orada Batuhan attı golü, tebrik ediyoruz. Evet, Batuhan'ın golüyle 5-2 oldu durum. Erdem. Erdem kurtardı topu. Erdem sağına çekti. Orada şimdi Umutcan topu aldı. Metin. Metin. Hadi kurtardı. Şimdi Ahmet. Uzun uzaklaştırdı topu Haddini Bilbao. Ercüment. Zübeyir özür dileriz. Ali. Ali kaybetmedi topu. Erdem. Umutcan'da kaldı top. Umutcan geriye Uğur. Uğur uzun gönderdi topu. Müdahaleye faul diyor hakem. Umutcan. Umutcan kurtardı topu. Batuhan. Ahmet. Tekrardan Ahmet uzun gönderdi. Mehmet'te kaldı top. Hemen başlattı eliyle. Ahmet. Ahmet geriye Yakup. Yakup yerden dışarıda out. Mükemmel bir gol Yakup'tan sayın seyirciler. Mükemmel bir gol, tebrik ediyoruz Yakup'u. Mustafa. Umutcan. Salih. Salih vurdu yerden. Hacı Mehmet'te top. Özkan. Metin. Ali.
Top yükseldi. Erdem. Erdem kurtardı topu. Özkan. Salih. Hadiye geldi top. Şimdi Ercüment. Salih dokundu. Out. Ercüment. Alp. Vurdu dışarıda. Yakup yakaladı topu, aşırtma. Dışarıda. Mustafa. Salih. Hadiye döndü. Şimdi Uğur. Orada mücadele sürüyor. Yakup'ta kaldı top. Yakup avantaj. Umutcan. Umutcan aldı topu. Şimdi Metin'de top. Metin. Erdem'in gerisinde kaldı pas. Yakup aldı şimdi topu. Dar açıdan vurdu. Dışarıda.